I used to bite my tongue and hold my breath, scared to rock the boat and make a mess. So I said quietly.
Wskf Türkiye Başkanı Sayın Zülfikar Yeşil'in elinden böyle bir plaket alıyoruz. Bakalım duygularında neler var Sayın Başkanım.
Tek Rumeli TV'ye teşekkür ediyoruz. Biz şöyle bu armağanı, Çam Sakızı Çoban Armağanı diye biz size hediye ettik.
Teşekkürler.
Bunu Tek Rumeli TV ailesine olarak hediye ediyoruz. Bunu kabul ederseniz ne mutlu bize. Biz bundan sonra sizinle bir aileyiz. Bir aile içerisinde hareket edeceğiz inşallah. Bundan sonra bizim gönlümüzde tabii ki Tek Rumeli TV bugün dünya çapında herkesle tanınan bir şey, bir televizyon. Bunun için biz de sizinle gurur duyuyoruz. Yani böyle bir ekibimiz de var. Gerçekten tertemiz, pırıl pırıl insanlar, arkadaşlarım var. Size de teşekkür ediyoruz. Bizim faaliyetlerimize gelince biz tabii ki bizim bak antrenörümüz de geldi aynı anda teknik kurulumuzda Hüseyin Bey.
Evet, bu güzel plaketi tabii ben de Tek Rumeli TV Spor Müdürlüğü adına, tüm spor birimleri adına alıyorum. Çok teşekkür ediyorum. Sizin duygularınızda neler var onu da öğrenelim.
Şimdi hocam size yakışan da o. Size daha bunlar bir şey değil aslında. Çok şeyler size layık da biz bunu bugün bu vardı elimizde, bunu size veriyoruz.
Çam sakızı çoban armağanı da aynısı.
Evet, yani sizlere teşekkür ederiz.
<laughs>
Amatörlere çok emeğiniz var. Bunu devam etmenizi istiyorum.
Evet, çok teşekkürler.
Tabii ki.
Başkanım, WSKF'nin programında da neler var? Neler düşünüyor Zülfikar Yeşil ve yönetimi?
Valla 2013 yılında biz yarı senede başladığımıza göre iki tane faaliyet yaptık. Üç tane, üç tane. İyi faaliyetlerde gerçekten ama biz hedefimiz 2014'te bu faaliyetleri yani daha çoğaltmak. Zaten biz şu anda arkadaşlara çalışıyoruz, onun çalışmasındayız. Faaliyetler programımızı yazıyoruz. Allah izin verirse 2014'te yani biz karate spor adına, Türkiye adına çok başarılı, çok iyi bir maçlar yapacağız, organizasyonlar yapacağız. İşte yani bunu tabii ki şimdi açıklamaya gerek yok ama ileride göreceksiniz. Siz de bunu tabii ki şahit olacaksınız. İnşallah sizi hep yanımızda göreceğiz inşallah. Bunu yani yakında göreceksiniz. Hepsini yakında bunu açıklayacağız. Sizinle de paylaşacağız bunları. İnşallah bir günde geliriz, yine konumuz oluruz. Bunu paylaşırız orada.
Peki.